Dünyada ilk kez burun estetiği yapıldığında 1960'larda burun içinden giriyor doktor, derinin altından burnu düzeltmeye çalışıyor ve teknik böyle başlıyor. Ta ki 90'lı yıllara kadar hep kapalı yapılıyor. Yani herhangi bir dışarıda kesi yok. Yani burnun şu ortasını kesmeden yapıyor. 90'lı yıllarda çok akıllı bir doktor diyor ki ya diyor boşu boşuna uğraşmışsınız. Siz bunu biz keselim buradan. Deriyi buradan kesip deriyi böyle yukarıya doğru kaldırdığında her şey önümüzde görünmeye başlıyor. Ve çok daha rahat çalışmaya başlıyor doktorlar. Buna da açık rinoplasti deniyor. Çok uzun seneler boyunca açıkçası bütün doktorlar neredeyse hep açık rinoplasti yapıyorlar. Çünkü sonuçları daha iyi, doktor daha rahat çalışıyor, her şey daha güzel. Sonra bazı doktor arkadaşlar yeniden hani eski modaya deniş derler ya, yeniden eski modaya bir dönüş yapıp diyorlar ki biz kapalı burun estetiğini şu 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 şöyle şöyle tekniklerle yapıyoruz diyorlar. Ve kapalı